Tarım Bakanlığı ve Toprak Mahsulleri Ofisi son yıllarda olduğu gibi neredeyse gelenek haline getirdiği buğday fiyatlarını yine yazılı basın bülteniyle kamuoyuyla paylaştı. Eğer çiftçinin istediği fiyat verilmiş olsaydı bunlar mutlaka ve mutlaka tören halinde ya Sayın Cumhurbaşkanı ya da Sayın Tarım Bakanı açıklardı. Ancak açıklanan fiyatta da gördüğümüz üzere maliyetin altında fiyat açıklandığı için maalesef törenlerle değil ancak yazılı bültenle kamuoyuyla paylaşabiliyorlar. Üreticilerimiz 2025 yılında önce kuraklıkla karşılaştı. Daha sonra ülke genelinde zirai don felaketiyle karşılaştı. Birçok buğday ekim alanları söküldü. Şu anda da güney illerinde buğday hasatı başladı. Rekoltede de %30 ila %50 arasında bir verim kaybının olduğu görülüyor. İç Anadolu bölgesinde 1 kilogram buğdayın maliyetinin 18 lira, Çukurova'da da 1 kilogram buğdayın maliyetinin yaklaşık 16 liralarda olduğunu düşünecek olursak 2025 yılı 1 kilogramlık buğdayın fiyatını Toprak Mahsulleri Ofisi 13,5 lira açıkladı. Bu maliyetin altında bir fiyattır. Üreticiyi memnun etmemiştir. İlave olarak temel destek, planlı üretim, sertifikalı tohum desteği diye bir algı yapıp 2,5 lira fiyat koysalar da ilave fiyat, bu temel desteğin dışında planlı üretim ve sertifikalı tohumdan maalesef büyük oranda çiftçiler faydalanamamaktadır. Tarımı, tarımsal üreticiyi düşünün. Tarım olmadan, üretim olmadan gıda olmaz. Dolayısıyla gıda egemenliğini de tehlikeye sokmamak için fiyatlarınızı gözden geçirip revize edin. Derhal 1 kilogram buğdayın fiyatını 20 lira olarak düzeltin.